12 Eylül'den sonra düştüğümüz mahkemelerde biliyorsunuz, 48 ayrı mahkemede yargılandığım günleri hatırlıyorum şimdi. 4 sene Selimiye Kışlası'na mahkemeye gittim geldim 4 sene. Her ay mutlaka mahkeme, her ay yarısı subay yarısı sivil askeri mahkeme. Sıkı yönetim mahkemesi. Arkasından 10 sene aralıksız devlet güvenlik mahkemesi. Laikliğe aykırı konuşma. Git gel, git gel, git gel, git gel. 10 sene ya. Ağır ceza mahkemelerinde hakeza. Bir gün avukat arkadaşımızla oturduk, bir şeye karar verdik. Dedik ki, bu vaaz kasetlerinden, konuşmalardan tabi mahkeme devam ediyor. Mahkeme başkanlığına bir dilekçe verelim. Dilekçe verelim. Diyelim ki, bu yargılandığımız konuşmalar, kasetler, vaazlar, Diyanet İşleri Başkanlığı'nda bir kuruluş var, bir kurum var. Nedir? Din İşleri Yüksek Kurulu. Din İşleri Yüksek Kurulu var. O kurulun üyeleri, kimisi hadis alimi, kimisi fıkıh alimi, kimi tefsir alimi, kimi de akaid alimi. Bu konuşmaları, kasetleri mahkemede yargılanmamıza sebep olan bu konuşmaları daktiloya çekelim, 100 sayfa, 200 sayfa neyse, Diyanet İşleri Başkanlığı, Din İşleri Yüksek Kurulu'na gönderelim. İncelesinler alimler, hepsi din alimi. Sonra bir rapor versinler. Raporda eğer derlerse ki, bu hocanın konuşmaları Kur'an'a dayanıyor, sünnete dayanıyor, hadise ve ayete dayanıyor, Kur'an'ın dışında bir şey yok derlerse, bırakın evime gideyim, beni uğraştırmayın. Eğer aksine bir karar çıkar da, bu konuşmaların hiçbirisi Kur'an'da yok, kendi kafasından konuşuyormuş derlerse, kafamı vallahi teslim ederim bıçağınıza dedim. Böyle bir dilekçe verelim. Verdik, mahkeme kabul etmedi. Eğer kabul etseydi, anında mesele bitecekti. Şimdi ben ayet okuyorum. Şahsımızla alakalı bir meselemiz yok. Bizim Yahudilerle, Hristiyanlarla, şunlarla, bunlarla şahsi bir derdimiz yok. Alıp veremeyeceğimiz yok derler ya, hakikaten ne alacağımız ne vereceğimiz var. Ama Kur'an وَلَنْ تَرْدَا عَنْكَ الْيَهُودُ وَلَنْ نَصَارَى dedikçe ben de bunu diyeceğim. Bütün kitap meselesi. Dün böyle akşam Diyanet İşleri Başkanlığı'na bakan, devlet bakanlarından Necmettin Cevheri Bey bir konuşma yaptı, meclis konuşması. Hani meclisin konuşmasını gece geç saatlere doğru naklen yayınlıyorlar ya, bilmiyorum dinleyeniniz var mı? Adam şaşırtıcı bir konuşma yaptı. Dedi ki bana çok şikayet geliyor hocalar hakkında dedi.
Hocalar, vaizler, hatipler hakkında çok şikayetler geliyor. Siyaset yapıyor bu hocalar diyorlar. Araştırıyorum diyor, konuşmalarını istiyorum, ne konuşmuşlar? Faizin haram olduğunu söyledi diye hoca siyaset yaptı diyorlar. Halbuki arkadaşlar dedi, Kur'an-ı Kerim'de kalmış. Bakın dedi, Bakara suresi 279. ayetinde faizin haram olduğunu, faiz alıp verenlerin Hazreti Allah'a ve Peygamber'e savaş açtığını Kur'an yazıyor. Bunu hocalar söyleyecek dedi. Siyaset olmaz dedi. Bu gerçeği de budur. Ya hoca ne söylesin? Hoca çıksın da İş Bankası reklamını yapsın burada. Subhanallah ya. Bu hocadan bu istenir mi? Tabii ben Kur'an'ı söyleyeceğim. Ben İlahiyat Fakültesini okurken, tefsir, hadis okurken, okuduğum hadisleri ve tefsirleri halka açıklayayım diye buraya görevlendim. Onun bunun reklamını yapayım diye gelmedim. Ne kadar mühim mesele. Bizi ne alakadar onun bunun politikası, onun bunun tavrı, bizi doğrudan doğruya Kur'an alakadar eder. Hiç kimsenin görüşü, kanaati, ilkesi, düşüncesi bizi bağlamaz. Bizi bağlayan iki tane bağ var. Allah'ın kitabı Kur'an, Muhammed Mustafa'nın sünneti olan nizam. Başka bir şey bizi bağlamaz. Kardeşler, temel meselelerimizi iyi bilmemiz lazım. Temel meselelerimizi, ayeti toparlayayım, <clears throat> vakit azalıyor çünkü. وَلَنْ تَرْضَى عَنْكَ الْيَهُودِ. Yahudiler rahatsız, Müslümanların varlığından rahatsız. Müslümanların atoma sahip olmasından rahatsız. Müslümanların, mesela bugün bakın dünyada İsrail'in elinde sayısını bilemeyeceğimiz kadar atom bombası var mı yok mu? Vallahi var. Ama yeryüzünde hiçbir Müslüman ülkenin böyle bir silaha sahip olmasını istemiyor ve tahammül edemiyor. Hemen gidip reaktörü bombalıyor. Onlar da olmasın. Müthiş bir şey bu. Ve ellerinden gelen, mesela Pakistan'da Ziyaül Hak biliyorsunuz, Allah gani rahmet eylesin, İslam Birliği'nden yanaydı. İran, Afganistan, Türkiye, Pakistan dördü bir birleşik bir ülke haline gelelim diyordu. Müsaade edin diyordu, Pakistan'ın tamamını Türkiye'nin 68 vilayeti yapayım diyordu. Vallahi böyle. İsrail'in desteğiyle Amerika bu adamı 35 generaliyle beraber havada parçalattı. Biliyorsunuz, paramparça oldu. Kemikleri bile bulunmadı adamın. Ve Pakistan'da atom reaktörünü ilk kuran adamdı. Yani atoma sahip olmanın tezgahını ilk kuran adam. Adamı yok ettiler. Müslümanların silahlanmasını, atom sahibi olmasını, sanayileşmesini istemiyorlar. Bunu Cenab-ı Hak kendisi söylüyor, ben söylemiyorum. Velen terda, istemeyecekler diyor. Cenab-ı Hak ne kadar güzel Allah ya Rabbi, müminlere ne kadar güzel haber vermiş, ne kadar önceden haber vermiş.
Bizim suçumuz bu haberlere kulağımızı tıkamamızdır. Bizim suçumuz sistemimizi bu Kur'an'a göre ayarlamamış olmamızdır. Hadise budur. Velen Nesara, Hristiyanlar asla dost olmazlar. Şimdi sahnede bakarsanız Avrupa'da en bize dost gibi görünen, dost demiyorum, dersem de bana girerim çünkü ayete aykırıdır. Dost gibi görünen ülkelerin başında Almanya var. Öyle mi değil mi? Almanya en yakın. İşte bakın, son şu anda devam eden operasyonda PKK'nın yuvalarında, mağaralarında ele geçen silahların tamamının hepsi Almanya'nın. Bütün Genelkurmay açıkladı. Şimdi Almanya bize dost mu değil mi siz söyleyin. Vallahi değil, işte velen terda anke. Ayet söylüyor, bunu söylemiyorum. Ayetin hükmü değişmez. PKK'nın elindeki bütün silahlar Allah şahit Almanya'nın. İşte ortaya çıktı. Hani Almanya dostu? Ya Hristiyanlar Hristiyan oldukça sizin dostunuz olmaz demiyor Allahu Teala. Niye bu habere inanmıyorlar? Hristiyan Almanya. Şu anda Almanya'nın başında bir başbakan var, Helmut Kohl. Bu adam başbakan ve bir partinin de başkanı. Partisinin adını içinizde bilmeyen yok zannediyorum. Hristiyan Demokrat Partisi. Bakın aynı kelime de böyle. Hristiyan Demokrat Partisi. Adam Hristiyanlık adına parti kurmuş. Başkan olmuş, başbakan olmuş. Kaç senedir başbakandır. Dünya Kiliseler Birliği bu adama dünyada kimseye vermediği hediyeyi verdi, armağanı, nişanı verdi. Doğu'yu Batı'yı birleştirdi, Avrupa'yı birleştirdi, Amerika'nın kadar dikildi şimdi Almanya. Tekrar dünyayı ateşe sürüklemek istiyor. Dünyanın en zalim milleti Almanlardır. Kan döken millet. Müslümanlar ne bunları bilmiyor? Bu insanları tanımak zorundayız. Yeryüzünün kanını içen bunlar. Bakın şimdi Çeçenistan'ın nüfusu 1,5 milyondu, şimdi 500 bin kalmış, 1 milyon öldürdüler. Bütün dünyanın göz önünde, Hristiyan dünyanın sesi çıkmadı. Sesi çıktı mı soruyorum size? Çıkmadı. Ama bakın Güneydoğu'da işte 35 bin Mehmetçik operasyon yapıyor. Sivillerden bir kişi ölür mü ölmez mi diye Avrupa Parlamentosu'ndan milletvekili verip köpek gibi gözlüyorlar. Niye Çeçenistan'ı gözlemediniz? O kadar adam öldü orada, sivil öldü. 3,5 senedir Bosna'da siviller öldürülüyor. Niye oraya heyet göndermediniz? Şerefsiz Avrupalılar! Güneydoğu'ya gözlemci göndermiş sivilleri, Türk askeri sivilleri öldürüyor mu? Öldürmüyor. Bunu gözlemeye adam niye Bosna'ya göndermiyorsun? Şerefsiz Avrupa! Bosna'da her gün öldürüyorlar sivilleri. Pazar yerine atılan bombayla yüzlerce kadar parçalanmadı mı kardeşler? Niye bunları gözlemiyor Avrupa'da? Gelmiş mi? Çok mu insancıl bu Avrupa? İnsanlığın düşmanı Avrupalılar. Çok mu insancıl? Hani insancıllık? Hani insan hakları?
Hani hak ve özgürlükler? Bosna'da, Çeçenistan'da, Pakistan'da, Keşmir'de, Filistin'de öldürülen insanlar acaba Avrupalıya göre insan değil mi ya? İnsan değil mi? İşte bunu anlamamız lazım. Bunu Kur'an diyor ki, siz Müslüman olduğunuz müddetçe, onlar da Hristiyan olduğu müddetçe sizi insan yerine koymayacaklar diye ayet-i kerime var.